Sevgili dostlar, ilgiyle beklediğiniz videomuza başlıyoruz.
İkincisi, Ay meselesinde mesela sadece Amerikalılar değil, Çinliler de çok hassas. Ayın, kara, ayın karanlık yüzüne iniyorlar, birden çok defa deniyorlar.
Karanlık yüzüne indiler. Tabii tabii.
Çinliler mi?
Çinliler evet,
Tabii indiler.
Öyle mi? Bunu şimdi duyuyorum.
karanlık indiler yani, birden çok defa indiler.
Aa,
Cihaz indirdiler, evet.
Bunu da çok önemsiyorlar çünkü ay aslında o teknolojinin de hani bir yere oraya tamam daha önce inildi bitti.
ne kadar ilginç. Ha,
Peki yani Soğuk Savaş'ın bir önemli bir parçasıydı. Ama Ay'a gitmek o aşamanın, teknolojik aşamanın bir parçası kabul ediliyor. Zaten sorun da burada. Siyasi açıdan bakarsanız, yani şeye tekrar dönmek isterim. İşte biz bu alanların tamamında çok geç kaldık. Savaş uçakları meselesinden başımızın ne kadar ağrıdığını işte görüyoruz.
evet.
Bunların e, şöyle başlaması gerekiyor. Yani tek tek yapılması gereken işler var. Halbuki başka ülkeler bunları zamanında altyapı yatırımlarıyla, sanayisi, yan sanayisinin oluşturmasıyla tamamladı. Şimdi siz böyle bir şey yapmak istediğinizde bunların hepsini baştan yapmak zorunda kalıyorsunuz.
Hmm.
Ama gel gelelim e, yapılmak zorundalar. E, uzay çalışmaları öyle değil. Uzay çalışmalarında giden bir tren var. Vagona neresinden atlarsanız atlayın aynı hızla devam edecektir.
Hmm.
Uzay liman işletmesi ne demek?
Açıklıyor. Hmm.
Yani bunları bilmiyoruz.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Uzay liman işletmesi nereden bilmiyoruz. Uzay meteorolojisinde uzmanlaşmak ne demek bilmiyoruz. Uzay meteorolojisi ne onu bilmiyoruz.
Allah Allah. Ya.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği.
Bu mesela devlet hava meydanlarına mı bağlı olacak?
Ha,
Yani tabii işte yani biz bunu yaparız.
Değil mi? Yani doğru mu?
Netekim hani kim gitsin diye sorulduğunda dün e, birçok kimse bir aday göstermekten ya da kendisi aday olmaktan ziyade kurtulmak istediklerini göndermek istedi. O, o isimleri verdiler.
Gidip de gelmemek, dönüp de görmek.
Hani siyasete gitmek istemiyorum şimdi ben ama birçok kişi kimleri söylediğini tahmin edebilirsiniz.
Evet, tabii.
Ee, bu tabii uzatabiliriz bunu. Yani bölgesel konumlanma, yerden takip sistemleri, üretken bir uzay ekosistemi. Bunlar Türkiye'de bu cümlelerin kullanılması. Ama bu tamam, bu güzel, iyi bir şey. Kimler çalışacaksınız? Elon Musk meselesi çok önemli bir mesele.
hmm.
Çünkü Elon Musk ismi Amerika'da, A B D'de e, Trump'ın kaybetmesine sebep olup Biden'ın kazanmasına neden olan dijital bir çetenin karşı grubunda yer alan birisi. Bu uzay işinde bu nerede? Onun konuşulması gerekiyor. Hani bunlar biraz da şey keyifli konulardır. Her gün bunu şey konuları konuş konuş yorulduk yani. Onların da biraz konuşulması gerekiyor.
Şey, dijital çeteden ne kastediyorsunuz? Hani herkes anlam, değil mi?
Ya şu, yo tabii.
Dijital çete e, kavramı da önemli.
Ya mesela işte Twitter bunlardan birisi.
Ha, yani evet, değil mi?
İsmini koyabiliriz ama sadece şeyler değil.
Onu demek istiyorsunuz. Evet.
Sosyal medya uygulayıcıları değil.
Bunun tasarımında, yazılımında çalışan büyük bir grup var. Bu büyük grubun yine ağırlıklı bölümü Çin'de mukimli.
Hmm.
Abi Çin demesek bir süre Çin.
Onlar Çin işte Çin dememek mümkün değil. Artık çok konuşacağız Çin'i.
Evet, evet.
Ondan sonra bunlar bir kısmı şeyin yanında, büyük kısmı pardon, Biden'ın yanında konumlandı.
Biden.
Finansla ilişkileri var, aşı meselesiyle ilişkileri var, sağlık sistemine büyük yatırımlar yapıyorlar, tarım, iklim konularında işte Biden'ın politikalarında görüyoruz.
Hmm.
Onların hepsine yatırım yapabiliyorlar.
Evet.
Doğal olarak siyasi bir taraflar.
Taraf.
Anlaşıldığı kadarıyla ellerindeki para öyle bir hale geldi ki e, siyasi iktidarlara da nüfuz edebiliyorlar. Amerika'da bunu net görüyoruz. Amerika'da nüfuz ediyorlarsa her yerde ederler.
Tabii ki.
Çünkü ben izin verirseniz e, yirminci yılına giden bir iktidar söz konusu.
Estağfurullah.
Hangisi o, yani AK Parti'de olmasa bunu rahatlıkla söylerdim. Ben dün e, Cumhurbaşkanı'na baktığımda çok heyecanlı birini gördüm. Heyecan vardı yani. E, biz bunu e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak bütün partilerimizde bu heyecanı, yani bir şey yapmanın ya da bir şeye aday olmanın e, verdiği heyecanı görmek istiyor. Hemen ona geçer.
Tabii.
Yani çok kötü bir konuşma yapsa ülkenin lideri, çok kötü bir enerji derse aynı ile bize yansır. O günkü bizim işlerimiz çok çok iyi gitmiş olsa bile.
Evet.
Moral bozukluğu yaratır. Ama bu işlerin yapılacak olması ve iki bin yirmi üç gibi bir çok dar bir alan, yani iki bin yirmi birdeyiz işte yani.
Kısa bir zaman. Çok kısa. Tabii.
Dar bir alanda bu sözü vermiş olması elbette seçimlerle de ilgilidir. Onu çok doğal karşılıyoruz artık dünyada da, Türkiye'de de bu işler böyle yapılıyor. Biz şunları duymak istiyoruz bütün partilerimizden. Yani artık hani çıkıp şu şaka yapıldı işte, yani Libya'da ne işiniz var diyenler ayda ne işiniz var da der diye yapıldı. Onları da kabul ediyoruz. Yani bir şey değil, tamam hadi o kadar da eğlencesi olsun bu işin. Ama biz bir arayı kapatmaya çalışıyoruz. Onu kapatırsak çok iyi olacak.
Tabii ki.
En az heyecanlandıran kimin gideceği. En az heyecanlandıran.
Ama en büyük kavga olacak.
Ama mesela dokuzuncu kimsenin gözüne batmayan uzay alanında etkin ve yetkin insan kaynağı geliştirmek. Sen oradan bana iki bin kişi ver.
Şimdi ben onu diyecektim. Evet.
Kim gidiyorsa gitsin, hiç umurumda bile değil yani.
Şimdi ben onu diyecektim.
Dostlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızın gelişmesi için abone olunuz. Yorum yaparak beğeni tuşunu tıklayınız. Böylelikle videolarımız YouTube parametreleri gereği ön sıralara çıkacaktır. Ve daha çok kişiye ulaşabileceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.